Selam gençler, Çağatay Tokoğlu ben. Manyetizma ünitesinin ilk videosu. İlk sorumuzla başlayalım. Bir mıknatıs sorusu arkadaşlar. Özdeş X ve Y mıknatısları iplerle asılarak Z demir cismine belli uzaklıkta dengede tutulmaktadır. Z cismi mıknatısların altından uzaklaştırıldığında T bir ve T iki ip gerilimleri nasıl değişir? Arkadaşlar biliyoruz ki mıknatıslar demiri çekerler. Dolayısıyla T biri bulurken şöyle aşağı doğru bu mıknatısın ağırlığı var. Bir de aşağı doğru bir F bir kuvveti var. Aynısını buraya yazdığımız zaman mıknatısın ağırlığı ve F iki kuvveti var. Mıknatıs ve cisim birbirlerine ne kadar yakınsa o kadar fazla çekerler arkadaşlar. Yani şöyle düşünebiliriz. Burada F ile mıknatısın uzaklıkları ters orantılı şekildeydi. Yani burada arkadaşlar F birimiz F ikiden daha büyük. Yani birinci mıknatıs daha fazla çekilecek. T bir yazdığımızda T bir G artı F bir şeklinde, T iki ise G artı F iki şeklinde. Biz buradan demir olan cismimizi yani Z cismini çektiğimiz zaman hem T bir hem de T iki ne olacaktır? Azalacaktır. Yalnız arkadaşlar T bir F bir kadar azalacak. T iki ise F iki kadar azalacaktır. Biz biliyoruz ki F bir F ikiden büyüktü. Demek ki arkadaşlar bu durumda T bir T ikiden daha çok daha çok azalacak. Bunu veren şıkkımız da D seçeneği sevgili gençler. Özdeş X Y mıknatısları şekildeki gibi iplerle dengelendiğinde iplerde T bir ve T iki gerilme kuvvetleri oluşturmaktadır. Y mıknatısı ters çevrilerek denge tekrar sağlandığında T bir ve T iki değerleri nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar hemen ilk durumda baktığımızda şöyle ağırlıklarını yazalım önce. Bunun ağırlığı var. Bunun da ağırlığı var. Sonra S ve N kutupları yan yanalar. Zıt kutuplar birbirlerini çekiyorlardı. Bu durumda şöyle aşağı doğru bir F, burada da şöyle yukarı doğru bir F kuvvetimiz olacak. T biri yazdığımız zaman arkadaşlar T bir ifademiz şöyle yazalım. T bir artı F eşittir G artı F artı G. Yani T bir değerimiz iki G'ye eşit oldu. Biz burada mıknatısları ters çevirsek de T birimiz yine cisimlerin ağırlığını taşıyacak. Yani T birimiz hiçbir zaman değişmeyecek arkadaşlar. Sabit kalacak. Gelelim T ikiye. İlk durumda T ikimiz G eksi F'ye eşit. Bakın şuradan yazdığımızda. İkinci durumda ben bunu şöyle ters çevirdiğim zaman arkadaşlar buraya S buraya N dediğim zaman S kutbu S kutbu karşılıklı geldi. Yani bunlar birbirlerini itecekler. Bu durumda İkinci durumdaki ip gerilmemizin değeri G artı F olacak. Yani son durumda bu değerimiz artış gösterecek. Bunu veren şıkkımız da A seçeneği. P ağırlıklı özdeş iki çubuk mıknatıs şekildeki birbirine bağlandığında iplerde T bir ve T iki gerilme kuvvetleri oluşuyor. Mıknatısların birbirine uyguladığı manyetik kuvvetlerin büyüklüğü P bölü iki olduğuna göre T bir bölü T iki oranı kaçtır? Arkadaşlar az önceki sorumuzda da vardı. Şöyle tekrar gösterelim. Şunların ağırlıkları P kadar. T birimiz ne yapıyordu? Cisimlerin ağırlığını taşıyordu. Yani her halükarda iki P kadar olmalı. Bir de burada S kutbu, burada N kutbu olduğu için bunlar birbirlerini çekecekler. Şöyle F bize yukarı doğru olacak. P bölü iki. Bu durumda T iki artı F eşittir P. Yani T ikimiz P eksi P bölü ikiden yarım P gelecektir. Benden T bir bölü T ikinin oranı istiyordu. Bu da iki P bölü P bölü iki oranımız dört çıkacaktır. Şekildeki düzenekte K ve L mıknatıslarının altında özdeş M ve N mıknatısları vardır. Tavana bağlı iplerde oluşan gerilmeler eşit olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapalım? K ve M mıknatıslarına bakalım. Zıt kutupları birbirlerine bakıyor. Dolayısıyla bunlar birbirlerine çekecek. Şöyle aşağı doğru bir F'miz var. Aşağı doğru bir K cisminin ağırlığı var. Burada yukarı doğru şöyle bir F'miz var. Şurada da aşağı doğru M'nin bir ağırlığı var. G diyelim. İkinci şeklimize baktığımızda aşağı doğru L'nin ağırlığı var. S kutupları yani aynı kutuplar birbirlerine bakıyor. Dolayısıyla birbirlerini itecekler. Yukarıya doğru bir F'miz var. Burada da aşağı doğru M'miz, G'nin, e, N'nin ağırlığı var G kadar. Bir de aşağı doğru F manyetik kuvveti var diyelim. İlk durumda şöyle T yazarsam T eşittir G K artı F. İkinci durumda T yazarsam bu durumda G L eksi F yapıyor. Bunları eşitlediğim zaman arkadaşlar G K artı F eşittir G L eksi F. Yani G L'nin değeri G K artı iki F oldu. Kısacası L'nin ağırlığı K'nın ağırlığından büyük oldu. Bize birinci öncülde K'nın ağırlığı L'ninkinden azdır diyordu. Yani birinci öncülüm doğru. ikiye gelelim arkadaşlar. N bir zemin tepkisi N ikiden azdır. Hesaplayalım. N bir artı F eşittir G. Yani buradan N birimiz G eksi F geldi. N iki ise arkadaşlar bakın G artı F geliyor. Bu durumda N iki N birden büyük ya da N bir N ikiden küçüktür. İkinci öncülüm de doğru. Geldik üçe. M mıknatısına uygulanan manyetik kuvvet mıknatısın ağırlığından azdır. Şimdi burada bir tepki kuvveti oluştuğuna göre arkadaşlar Bu durumda ağırlığımız, yani şurası N bir sıfırdan büyük olduğuna göre ağırlık manyetik kuvvetten büyük olmalı ya da başka bir ifadeyle manyetik kuvvet ağırlıktan küçük olmalı. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzde doğru cevabımız bir, iki ve üç. Özdeş K L mıknatısları şekildeki gibi dengedeyken ip gerilme kuvveti T, yerin L mıknatısına uyguladığı tepki kuvveti de F'dir. L mıknatısı ters çevrilerek yine aynı yere konduğunda T ve F değerleri nasıl değişir? Hemen özdeş mıknatıslar olduğu için hemen ağırlıklarını şöyle G, G diye aşağı doğru gösterelim. Aynı kutuplar birbirine baktığı için manyetik kuvvetler birbirlerini itecekler. Bu durumda şöyle yukarı doğru bir F manyetik var. Burada da aşağı doğru F manyetiğimiz var. İlk durumda arkadaşlar T yazdığımızda T eşittir iki G eksi F yapıyor. Buradan F manyetikler birbirini götürdü. Şu şöyle kalsın arkadaşlar. Bir de F yazdığımızda ise ilk durum için G artı F M şeklinde oluyor arkadaşlar. Biz burada dediği şey şu. L mıknatısını ters çevir diyor. Ters çevirdiğimizde arkadaşlar L mıknatısını şöyle gösterelim. N ve S oldu. Bu durumda ne olacaktır? Yine aşağı doğru cismin ağırlığı etki edecek. Yalnız bu defa zıt kutuplar birbirine baktığı için manyetik kuvvetimiz yukarı doğru etki edecektir. Yani son durumdaki F değerimiz G eksi F manyetik oldu. Yani benim F değerim azaldı arkadaşlar. Peki gelelim şuraya T'yi bulmaya. iki G eksi F idi. Burada bizim F değerimiz azaldığı için sonucumuzun artması gerekiyor arkadaşlar. Bunu veren şıkkımız A seçeneği. K L M mıknatıslarının manyetik alan çizgilerinin görünümleri şekildeki gibidir. Buna göre bir, iki, üç nolu bölümlerin kutup işaretleri için ne söylenebilir? Arkadaşlar manyetik alan çizgileri manyetik alan çizgileri daima N kutbundan S kutbuna doğru olmak zorundadır. Şimdi burada birincide bakmışız. Ne yapmış? K mıknatısında birden ikiye gitmiş. Demek ki benim birinci kutbum N kutbu, ikinci kutbum S kutbu. Tek kutuplu mıknatıs olmuyordu. Dolayısıyla L mıknatısımın iki numaralı gözü S olduğuna göre burası da N kutbu olacak. Bakın zaten buradan çıkmış. üçe baktığım zaman üçten de e, çizgilerin çıktığı gözüküyor. Demek ki üç numaralı yerimde benim N kutbum olacak. Yanındaki boş yerde S olacak. Buna göre bir numaram N, iki numaram S, üç numaram da N kutbu olması lazım. Bunu veren şıkkımız C seçeneği.
Şekilde bir elektromıknatısın yakınına K, L ve M mıknatısları konuyor. K mıknatısına etkiyen kuvvet bir yönünde olduğuna göre L ve M mıknatıslarına etkiyen manyetik kuvvetler hangi yöndedir? Arkadaşlar solenoidde manyetik alanın yönünü bulurken baş parmağımız şöyle gösterelim. Dört parmağımız arkadaşlar. Dört parmağımız akımın yönünü gösterirken solenoidi kavradığımızda baş parmağımız ise bize manyetik alanın yönünü veriyordu. Şimdi buradan baktığımızda akımımız şöyle gidiyor. Bakın solenoidin altından geçiyor. Dört parmağımız solenoidin altına doğru gösterdiğimizde baş parmağımız sağ tarafı gösteriyor. Yani bu tarafa doğru şöyle bir manyetik alan oluştu anlamına geliyor arkadaşlar. Bu ne demek? Demek ki solenoidin şu sağ taraftaki ucu N kutbu olacak, soldaki ucu S kutbu olacak. Yani K mıknatısını tabii ki çekmiş olacak. Yani bir yönde. Zaten öyle söylemişti bana. Peki gelelim L'ye. L'ye ne yapacak arkadaşlar? İkisi de N kutbu. Bakın N N. Demek ki L'yi de ne yapacak? İtecek. Hangi yönde? Tabii ki bir yönünde. Şöyle işaretleyelim. Peki arkadaşlar yukarıda bir mıknatıs var. Aşağıda başka bir mıknatıs var. Ne olması lazım? İkisi birbirlerini çekecektir. Yani M cisminde, M mıknatısında aşağı doğru çekecek. Yani bu da dört yönünde olmalı. Cevabımız E seçeneği. Sayfa düzlemindeki yeterince uzun tellerden gösterilen yönlerde I ve iki I şiddetinde akımlar geçmektedir. Bu akımların şekil birdeki X noktasında meydana getirdiği bileşke manyetik alanın büyüklüğü B X, şekil ikideki Y noktasında meydana getirdiği bileşke manyetik alanın büyüklüğü B Y'dir. Buna göre B X bölü B Y oranı kaçtır? Arkadaşlar düz telde ise ne yapıyorduk? Ee, akımı bizim baş parmağımız gösteriyordu. Manyetik alanı ise dört parmağımız gösteriyor tabii ki teli kavradığımız zaman. Bu durumda arkadaşlar şöyle düz bir tel çizdiğimizde şöyle bir akım geçiyorsa gösterdiğimizde yukarıki tarafta manyetik alan sayfa düzleminden dışarı doğru olurken aşağıki tarafta sayfa düzleminden içeri oluyor. Yani burada ikisinden de oluşan manyetik alan sayfa düzleminden içeri doğru. Yani ikisininkini toplayacağım. Bununla bakalım arkadaşlar. Şundan dolayı oluşan, iki iyilikten dolayı oluşan sayfa düzleminden içeri doğru. İyilikten dolayı oluşan ise arkadaşlar I akımından oluşan şöyle yapalım. Sağda içeri, solda dışarı. Yani burada şundan dolayı dışarı var. Dolayısıyla ben B X'i bulurken arkadaşlar iki tane teldeki manyetik alanı toplamam lazım. B Y'dekini bulurken ise ikisini çıkartmak durumundayım. Hemen yazalım. K çarpı iki çarpı bakın akım değeri iki i kadar bölü iki D artı K çarpı iki i bölü D kadar. Toplamda buradan dört K I bölü D'lik bir manyetik alan geldi. Tabii ki yönümüz de sayfa düzleminden içeri doğru. Y'dekini bulduğumuzda ise arkadaşlar K çarpı iki çarpı iki i bölü D eksi, eksi dememizin sebebi yönlerin zıt olmasıydı. Tekrar hatırlatalım. K çarpı iki i bölü D. Buradaki ise iki K i bölü D oldu. Tabii ki büyük olan iki i'ninki olduğu için bu da yine sayfa düzleminden içeri doğru olacak. Bu durumda arkadaşlar B X bölü B Y oranımız dört bölü ikiden iki gelecektir. Şekildeki düzgün telden kıvrılmış R yarıçaplı çembersel tele giren ve çıkan akımlar gösterilmiştir. Buna göre çemberin merkezinde oluşan bileşke manyetik alan kaç K iki pi i bölü R'dir? Arkadaşlar burada telimize şöyle bir I akımı geliyor. Bakınız buradan bir akım, buradan da başka bir akım girecek. Bakın I bir akımı şöyle telin üç çeyreğinden geçerken I iki akımımız tek bir çeyreğinden geçmekte. Biz biliyoruz ki direnç dediğimiz ifade nasıl yazıyorduk? Rho L bölü S. Yani direncin boyuyla direncin değeri orantılıydı. E biz biliyoruz ki dirençler akım ters orantılı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. bir bölü i yazalım. Bu durumda üç parçalık yerden geçen akıma biz bir dersek mesela tek parçalık geçen yerden akım bunun üç katı kadar olmalı. Yani i bir, yani şöyle diyorum, üç i bir eşittir i iki. Ve bunların toplamı arkadaşlar bir i'yi vermeli. Hemen yazdığımızda bu durumda i birin değeri i bölü dört yapıyor. i ikinin değeri ise üç i bölü dört yapıyor. Bunlar şöyle kalsın. Sonrasında arkadaşlar bir de buradan oluşan manyetik alanları yönlerini tayin edelim. Neydi? Bu sefer akımımız dört parmağı gösteriyordu. Baş parmağımız ise arkadaşlar manyetik alanın yönünü göstermekteydi. Şimdi i bire bakarsak i birin oluşturduğu manyetik alan B bir diyelim ona, sayfa düzleminden içeri doğru. i ikiye baktığımızda ise arkadaşlar i ikininki sayfa düzleminden dışarı doğru. Bu durumda bileşkeyi bulduğumuzda bileşke manyetik alan bunların farkları şeklinde bulunmalı. Tabii kim büyük kim küçük bilmediğim için mutlak değer içinde gösterdim. Hemen yazalım arkadaşlar. Bileşke için yazıyorum. Birincininkini yazıyorum. K çarpı iki çarpı pi çarpı i bir. i biri biz kaç bulduk? I bölü dört bulduk. Tabii ki bölü R'miz vardı. Bir de arkadaşlar bu bir e, çemberin üç çeyreği kadar olduğu için üç bölü dört yazdım. Eksi ikinci yazıyorum. K çarpı iki pi çarpı bunun i değeri üç bölü dört i'di. Tabii R'si de var.
i ikinin yeri de arkadaşlar bir çeyrek olduğu için çeyrek diye gösterdim. Bunları çarp işlemi yaptığımda bakalım şöyle kaç geliyor. Tabii ki zaten şu parantezi alalım hatta. K iki pi i bölü R parantezini alalım. Burada üç bölü on altı, burada üç bölü on altı geldi. Bu durumda arkadaşlar bu teldeki bileşke manyetik alanın değeri sıfır çıkmakta. Aralarında D kadar uzaklık bulunan X ve Y paralel iletkenlerinden ters yönde beş i ve iki i şiddetinde akım geçmektedir. Yalnız Y telinin P noktasında oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü B'dir. Buna göre P noktasındaki bileşke manyetik alanın büyüklüğü nedir demiş. Hemen arkadaşlar Y telinin P'de oluşturduğu manyetik alanın yönünü tayin edelim. Ee, burada nasıldı? Baş parmağımız akımı gösterecekti. Dört parmağımız ise manyetik alanın yönünü gösterecekti. Yani Y telinin e, arkadaşlar üstünden geçen akım sola doğru, baş parmağımızı sola doğru tuttuğumuzda üstten içeri doğru, alttan dışarı doğru oluyor. Yani burada Y'nin manyetik alanı sayfa düzleminden dışarı doğru. X'inkini de bulduğumuzda ise arkadaşlar X'in alt kısmında manyetik alan sayfa düzleminden içeri doğru oluyor. Yani biz hemen Y'nin manyetik alanını bulalım. B'ye kaç demiş onu tayin edelim. K çarpı iki çarpı iki i bölü D. Yani dört K i bölü D'ye bu adam B demiş. Bu durumda arkadaşlar K i bölü D ifademiz bizim B bölü dört edecek. Hemen B X'inkini hesaplayalım arkadaşlar. K çarpı iki çarpı beş i bölü iki D. Buradan ikiler gitti. Ne kaldı? beş K i bölü D kaldı. Biz az önce K i bölü D ifadesine B bölü dört demiştik. Bu durumda X'in manyetik alanı beş bölü dört B yapıyor. Yani X'in manyetik alanı Y'ninkinden büyük. Bu durumda bileşkeyi bulurken arkadaşlar B X eksi B Y şeklinde yazmalıyım. Ne olacak o da? beş bölü dört B eksi bir B yani B bölü dört olacak. Yönünü de sormuş olsaydı sayfa düzleminden içeri doğru olacaktı. K, L ve M bobinlerinden şekildeki gibi I akımı akmaktadır. Buna göre akımların oluşturduğu manyetik alanların hangileri artı X doğrultusundadır? Artı X yöndedir demesi lazım aslında. Arkadaşlar nasıldı selenoidde? Ee, bu durumda akımımızı dört parmağımız gösteriyordu. Selenoidi kavradığımızda baş parmağımızda manyetik alanın yönünü gösteriyordu. Şimdi birincisinde akım aşağıdan, selenoidin altından böyle tut kavradığımızda sağ tarafa doğru bir manyetik alan meydana geliyor. Yani şöyle basitçe gösterecek olursam şu benim selenoidim olsun.
Arkadaşlar akım şöyle alttan girdiği için manyetik alan burada sağ tarafa doğru. Bu K'daki. L'ninki de K'nınki ile aynı zaten arkadaşlar. Yani bunda da manyetik alan sağ tarafa doğru olmalı. M'ninkine geldiğimizde ise sevgili gençler şöyle gösterelim. Bakın burada manyetik alanımız bu defa, akımımız bu defa üstten geçmiş. Akım üstten geçtiğine göre dört parmağımız e, selenoidi kavradığında, akımın yönünü gösterdiğinde baş parmağımız bu durumda sol tarafa doğru olacak. Bizde hangileri artı x yönündedir diye soruyordu. K ve L'ninki arkadaşlar artı x yönünde olacaktır. Aşağıdaki sayfa düzleminde bulunan tellerden I ve iki I şiddetinde akım geçmektedir. Hangi bölgedeki B bileşke manyetik alanın yönü yanlış gösterilmiştir? Şimdi tek tek bakalım arkadaşlar nasıldı? Düz tellerde akımı baş parmağımız gösteriyordu. Teli kavradığımızda dört parmağımızla manyetik alanımızın yönünü gösteriyordu. Şimdi tek tek gösterelim. Şöyle yukarı doğru bir akım geçiyorsa arkadaşlar bunun sağ tarafında manyetik alan içeri olacak. Sol tarafında dışarı olacak. Burada sağ tarafındakini sorduğu için bununki içeri doğru. Şöyle sağa doğru bir akım geçtiğinde arkadaşlar yukarıda sayfa düzleminden dışarı, içeride sayfa düzleminden aşağı. Burada yukarıda olduğu için bu da bu şekilde olacak. Birininki iki i, birininki i olduğu için iki i olanın manyetik alanı daha büyük. Yani buradaki doğru oldu arkadaşlar. Gelelim ikinciye. Şimdi çizdiğimiz şekillerin aynısı zaten. Tek tek yine bakalım. Ee, i'nin sağ tarafında bakın içeride oluyordu. iki i'nin aşağısında içeride oluyor. İkisininki de içeri doğru olduğu için bileşkem de içeri doğru olacak. Geldim C seçeneğine. İ'nin solunda yani nokta şeklinde, iki i'nin yukarısında yine nokta şeklinde. İkisi de dışarı doğru olduğu için yani nokta şeklinde olduğu için bileşkesi de dışarı doğru olacak. Geldim D seçeneğine arkadaşlar. D'de i'nin sol tarafı yani sayfa düzleminden dışarı. iki i'nin aşağısı sayfa düzleminden içeri. iki i'ninki büyük olduğu için sayfa düzleminden içeri olacak. Bu da doğru oldu. E seçeneğine baktığımız zaman A'nınkinin aynısı aslında arkadaşlar. Yani buradaki bileşke manyetik alan sayfa düzleminden dışarı olmalı. Hangisi yanlıştır dediği için cevabım E seçeneği. Şekildeki solenoidin üzerinden geçen akımın yönü ve solenoidin uzunluğu verilmiştir. Bu durumda solenoidin merkezinde meydana gelen manyetik alanın şiddeti B olduğuna göre adım aralığı koruyarak solenoidin sarım sayısı iki katına çıkartılırsa alanın şiddeti kaç B olur? Arkadaşlar solenoidde manyetik alan bulunurken şöyle hesaplanıyordu. dört çarpı K P I N bölü L. Buradaki N sarım sayısını temsil ediyordu arkadaşlar.
Sarım sayısını temsil ediyordu. I zaten akım olduğunu biliyoruz. L ise buradaki solenoidimizin uzunluğu ya da bu sarımların uzunluğu diyelim. Şöyle uzunluk diye yazdım arkadaşlar. Bizden ne diyor? Adım aralığı korunarak, bakın bu önemli. Şöyle altını çizdim. Adım aralığı korunarak iki katına çıkartılırsa. Bu durumda benim değerim ne olacak? Şöyle yazacak olursam şöyle düzeltelim. K çarpı dört çarpı K çarpı Pi I iki N bölü arkadaşlar adım aralığı korunduğuna göre iki kat sarım uyguluyorsak benim boyum bu durumda solenoidimizin boyu L değil de iki L olacaktır. E tabii ki buradan arkadaşlar ikiler birbirine götürdüğünde birincisiyle aynı miktarda manyetik alan elde edecek. Cevabımız A seçeneği. Şekildeki bir sayfa düzleminde V hızıyla K noktasından fırlatılan elektronun yarım daire çizerek L noktasına varabilmesi için düzgün manyetik alanın yönü nasıl olmalıdır? Arkadaşlar burada düzgün manyetik alana giren yüklü parçacıkların dairesel yörüngede hareket ettiğini e, söylenmişti daha önce. Bunu bulmak için de şöyle bir formülümüz var bizim. Neydi? F eşittir B Q V şeklindeydi. Burada arkadaşlar yönünü tayin etmek için ise yine tabii ki sağ el kuralımız vardı. Bu sağ el kuralı bize neyi söylüyordu? Bu defa V hızının yönünü bizim baş parmağımız gösterecek. Dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek. Burası önemli arkadaşlar. Artı yüklerin yönünü avuç içimiz gösterecek. Eksi yüklerin yönünü ise elimizin dışı gösterecekti. Benim cismim elektron yani eksi yüklü. Demek ki bunun hareket yönünü elimin dışı göstermeli. Yani elimin dışını arkadaşlar sağ tarafa doğru göstermeliyim. Baş parmağım da yukarı doğru olduğu için sevgili gençler bu durumda manyetik alanımızın yönü sayfa düzleminden içeri doğru, yani dört parmağım sayfa düzleminden içeri doğru oldu. Bunu veren şıkkımız da B seçeneği. Yükleri artı Q, kütleleri M ve iki M olan cisimler V ve iki V hızları ile sayfa düzlemine dik B bir B iki manyetik alanlarında şekillerdeki gibi iki R ve R yarıçaplı yörüngelerde düzgün dairesel hareket yapmaktadırlar. Buna göre B bir bölü B iki oranı nedir? Arkadaşlar yüklü parçacıklar manyetik alana girdiğinde dairesel hareket yapıyorlardı. Çembersel yörüngede geziyorlardı. Ve burada manyetik kuvvetle merkezcil kuvveti eşitlediğimizde arkadaşlar en sonunda bir tane ifade bulmuştuk. Neydi o da? R eşittir M V bölü B Q. Yani R eşittir mavi Bakü diye kodlamıştık bunu. Hemen yazarsak birincisinde iki R eşittir M çarpı V bölü B bir çarpı Q. İkincisinde R eşittir iki M çarpı iki V bölü B iki çarpı yani bunda yükü Q kadardı. Hemen arkadaşlar bunları oranladığımız zaman şöyle çektiğimizde R'ler gitti. M'ler V'ler gitti. Q'lar gitti. Ne kaldı? iki eşittir B iki bölü dört B bir kaldı. Bu durumda düzenlediğimde B bir bölü B iki oranımız bir bölü sekiz olacaktır arkadaşlar. K ve L bölgelerinde sayfa düzlemine dik doğrultuda B K ve B L manyetik alanları vardır. V bir hızı ile sayfa düzleminde gösterilen yönde atılan iyon şekildeki yörüngeyi izlemiştir. R K büyük R L olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülümüzde arkadaşlar bize V bir ve V iki hızlarının büyüklükleri birbirine eşittir diyor. Şimdi biz bu parçacığı attığımızda çembersel hareket yapacak. Hatta düzgün çembersel hareket yapacak. Yani burada hız değeri değişmeyecek. Hızımızın büyüklüğü değişmeyecek. Yani bu durumda arkadaşlar düzgün çembersel hareket yapıldığı için V bir hızının değeri V iki hızının değerine eşit oluyor. Birinci öncülüm doğru. ikide B K ve B L zıt yöndür diyor. Hemen gelin burada sağ el kuralını hatırlayalım. Nasıldı sevgili arkadaşlar sağ el kuralımız? Hızı baş parmağımız gösteriyordu. dört parmağımızı manyetik alanla gösteriyorduk. Artı yüklerin yönünü ise avuç içimiz gösteriyordu. Elimizin dışı da şöyle yazalım. Eksi yüklerin sapma yönünü gösterecekti. Hemen burada gösterdiğimizde baş parmağımız yukarı doğru arkadaşlar. Artı yüklerimiz artı yüklü olduğu için avucumuzun içini sağ tarafa doğru çevirmeliyiz. Bu durumda ilk bölgede yani K bölgesinde manyetik alanımız yani dört parmağımız arkadaşlar sayfa düzleminden dışarıyı gösteriyor. Burada manyetik alanımız sayfa düzleminden dışarı B K. Gelelim B L'ye. Bakın hızı böyle girdi. V iki ya da V hızıyla diyelim fark etmez. Gösterelim yine sevgili arkadaşlar. Şöyle sağ elimizin baş parmağı V'yi göstersin. Avuç içimiz artı yük olduğu için yukarıyı göstermeli. Bu durumda dört parmağımız arkadaşlar sayfa düzleminden içeriye gösteriyor. Yani burada manyetik alanımız sayfa düzleminden içeri. Yani B K ve B L zıt yöndür demişti. Bu ifade doğru oldu. L bölgesinde cismi etki eden manyetik kuvvet K bölgesindekinden daha büyüktür diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu nasıl bulacağız biz? Biz şunu biliyoruz. R eşittir mavi Bakü'ydü. Ve diyor ki bana R K büyüktür R L. R K R L'den büyükse sevgili arkadaşlar bu durumda Aynı madde olduğu için M'leri eşit, Q'ları eşit, V'leri eşit. Demek ki R'nin büyük olmasını sağlayan şey manyetik alanın küçük olması. K noktasında manyetik alan L'dekinden daha küçük. Peki manyetik kuvveti bulalım. Nasıldı manyetik kuvvetimiz? B, Q, V. E sevgili arkadaşlar, buradaki Q'lar aynı, V'ler de aynı. Bu durumda K cismini etki eden manyetik kuvvet, K bölgesindeki manyetik kuvvetimiz L bölgesindekinden daha küçük olacak. Ya da başka bir deyişle L bölgesindeki K'dakinden daha fazla olacak. Üçüncü öncülümüz doğru. Cevabımız E seçeneği. Böylelikle arkadaşlar manyetizma ünitesindeki ilk videomuzu bitirdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.